Bugün sabaha karşı saat 08 sularında Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu bir soruşturma kapsamında aralarında Habertürk Televizyonu, Show TV ve birçok yayın kuruluşunun da bulunduğu Can Holding'e yönelik başlatılan soruşturma Çerkezköy'e de sıçradı. İşte o soruşturma kapsamında Karaağaç OSB'de ve Çerkezköy'de iki adrese polis, jandarma ve yetkililer tarafından eş zamanlı operasyon başlatıldı. TMSF yetkilileri tarafından belirlenen iki adrese yapılan eş zamanlı operasyonda çok sayıda dijital evrağa el konurken bazı bilgisayarlarında imajları alındı. TMSF yetkilileri yaklaşık 3 saat boyunca Çerkezköy'deki Can Holding'e ait bu binada araştırma yaparlarken 3. kat 6 numaralı dairede yaklaşık 3 saat kaldılar. Görgü tanıklarının iddiasına göre daha önce de buraya polis defalarca baskın düzenlemişti. Çünkü burada yasa dışı sigara, tekel ve tütün ürünleri imalatı yapıldığı ihbarı gelmişti. İşte bu soruşturma kapsamında sabah erken saatlerde Türkiye bu haberle uyanırken haberin bir ayağı da Tekirdağ'da da yine Çerkezköy'e uzandı. Keşan'da, Malkara'da, Tekirdağ'da ve yurdun dört bir yanında yaklaşık 129, 121 şirkette kayyum atandığı açıklaması yapıldı ve bir okulda, bir özel okulda vardı bunların arasında. İşte o özel okulla ilgili yine o özel okulun da Çerkezköy'de bir şubesi var. Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaparak hem velilerin gönlüne hem de çalışanların gönlüne adeta su septi. Can Holding'e yapılan operasyon kapsamında bir üniversite, Bilgi Üniversitesi ki bu üniversite Bilgi Üniversitesi ve Doğa Koleji'ne yine kayyum atandığı bilgileri paylaşıldı. Dediğim gibi sabah erken saatlerde başlayan bu operasyon kapsamında Kızılpınar'da bir adrese olmak üzere ve Çerkezköy'de de bir adrese olmak üzere 121 adrese yapılan eş zamanlı operasyonlar kapsamında ilçemizde de iki adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyon Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü operasyon kapsamında Çerkezköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı doğrultusunda jandarma ve polis ekipleri hazır bulunurken TMSF yetkilileri uzun süre bu adreslerde arama yaptılar. Koliler içerisinde çok sayıda evrağa el kondu diyelim ve sözü haberin merkezine, Çerkezköy Haber Merkezi'ne bırakalım.